Merhabalar. Döner efsanesi oynuyoruz. Merhabalar. Tavuk döner mi?
Döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Sıfır bu. Dünyanın devlerine yatırım. Paramız sıfır.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler. Sor, tabii. Emrinizdeyim.
Şöyle keselim.
Hemen geliyorum.
Kes, kes, kes. Bitmiyor ya. Tamam, bitmiş. Ne yapıyorsun?
Ne istersen.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı olmalıyız.
Arka sesleri için özür dileriz. Şöyle yapalım. Küt bitti, küt bitti. 49. Aa, bedava 24 TL. G. 10. Tüm dersi bir sanat eseri. Paramız dükkana gidelim. Ne yaptıralım acaba? Benim ilk yapacağım şey arkadaşlar tabii ki de bu ısıtıcı olacak.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Bu ızgarayı alacağız. Bir de 1200'lük bunu almayı düşünüyorum. Bu ikisini de alacağım. Bayağı bir para biriktireceğim.
Allah'ıma küstüm. Artık yemeğini yutacağım.
Yani başla güne.
Çok kötü olmuş.
Bugün
Şöyle göstereyim. Şuradaymış.
dönerin içinden geçiyoruz. Tam doldurduk.
Emrinizdeyim.
Yok, tamam.
Hayır. Bir adam ölüyor. Adam ölecek.
Bugün kaç lira kat? Oo, 120 paramız olmuş.
Nexus istasyonunda ne yapmak istediğinize siz karar verirsiniz. Bir sürü farklı olasılık var. Örneğin kendi dünyanızı yaratmak. Girişinizi yerleştirerek başlayın ve ardından istediğiniz bloklarla boyayın. İhtiyaçlarınıza uygun hale getirmek için onları döndürebilir ve iki farklı katmana ekleyebilirsiniz. Alt köşede daha fazla her şeyi yakaladım.
Özür dileriz. Nexus Station.
İşte bu kadar. Sadece gökyüzü. Nexus istasyonunda arkadaşlarınızla inşa edebileceğiniz ve keyfini çıkarabileceğiniz şeyler.
150 TL'miz olmuş.
İlk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak yükseltmeleri hakkında bilgi vereceğim.
Kola makinesini alalım.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Portakal suyu alacağız, tamam mı?
Emrinizde. Zevkle.
Çok hızlı olmalıyız.
O zaman zaten.
Bayağı hızlı olmalıyız şu çocuğun kaf. Al abi çat çat.
Abi.
Önceliğimiz abla sensin. Sonra abi sensin.
Abi çok güzel olmamış mı?
Çok çok.
Hı?
Çok çok çok.
Bir bak. Hı?
Acayip güzel.
Ama Uras bunu yapmaya çalışıyor.
Anlaştık.
Ben de üstüne onu dövdüm.
Hı.
Abi anneminkine hiç benzemiş mi?
Yok.
Uras anneminkine hiç benzemiyorsun. Ha ha. Ben de anneme söyledim. Annem Uras'ın kafasını şöyle vurdu da. Otur bir.
Ya tamam tamam, video çekiyorum. Gerizekalı.
Derisi kal dedi sen. Arkadaşlar abim derisi kal dedi.
Hayır. Deli deli. Deli deli deli. Dedim.
Abi buna hiç benziyor mu benimki? Abi nasıl olmuş benimki?
Çok çok.
Bir bak.
Çok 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 güzel.
Abi bir bak.
Güzel.
Bir bak.
Oha!
Böyle yapabildim. Uras bunu yapmaya çalışıyor.
Sen ne yaptın oğlum? Sen ne yaptın? Sen ne
Ölsem resim dersinde birinci oldum.
Oğlum çocuk dünya birinciliği portresini çizmiş.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Ha.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi serinletici portakal. Dönerin fiyatını artırın. Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesini.
Eskiden burada bir tane YouTuber'da oyunu paylaşın diyordu arkadaşlar.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak.
Daha çocukken bile böyle resim yapabiliyorsan büyüyünce ben ne olurum?
Sen mi çizdin? Annem çizmiş. Bak burada annemin yazısı yazıyor.
Ama buraya anneme yaptırdım. Şuraları anneme yaptırdım. Yüzünü ben çizdim. Dudağını da anneme yaptırdım. Saçlarını ben çizdim. Burnunu ben çizdim. Gözlerini hafif annem beyaza boyadı. Ben de hepsini yaptım. Ama sanat eserini ben yaptım. Annem sadece şurayı yaptı. Kafasını ben çizdim. Saçlarını ben yaptım. Yüzünü ben yaptım. Sadece şuralar.
Hızlı kesmeliydi. Abi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay.